Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir kapalı otoparktayım. Özellikle acemi sürücülere otoparkta nasıl sürüş yapması gerektiğini göstermek istiyorum. Öncelikle herhangi bir otoparkta açık kapalı fark etmez. Tabelalara uymanız gerekiyor arkadaşlar. yirmi kilometre hız demiş. Arttırmayın, daha üzerine çıkmayın. Aniden bir araba çıkabilir. Fark etmezseniz hızlı gittiğiniz için vurursunuz, uğraşırsınız. Bakın sağa dönüş yok diyor. Buradan sağa dönmeyin arkadaşlar. Sağa dönen o aptal kişi olmayın. Bu tabelaların bir amacı var. Gelen, giden, inen, çıkan. Bunlar ayrı. Klasmanı farklı. Sen sağa dönülmez denen yerden sağa dönersen karşı tarafta tam tersi yönde birisini bulacaksın. Onun dönmesiyle beraber kaza olabilir. Ne diyor burada? Buraya girme diyor. Ne yapacaksın abi o zaman? Farklı yöne gideceksin. Ne diyor? Sağa dönülmez diyor. Sen şimdi buradan sağa dönersen karşında yukarıya doğru çıkmaya çalışan, bizim bulunduğumuz kata çıkmaya çalışan araçla karşılaşırsın. O zaman ne olur? Önce kornayı, sonra küfrü yersin. Kaza riski her zaman var. Onu zaten söylemiyorum bile. Park ederken de sizleri ayıran bölüme park edin. İki kişilik park etmeyin. Yani dünya sizin etrafınızda dönmüyor, öyle söyleyeyim. Hani bunu daha nasıl söyleyebilirim bilmiyorum. Sizin gibi A V M'ye gelen binlerce insan var. Onlar da park yeri arıyor. Siz bir saat önce onların yerindeydiniz, öyle düşünün. Şimdi onlar park yeri arıyor. Hani iki kişilik park edeyim, zaten girdim, kimse de yoktu, umurumda değildi havalarında olmayın. Umurunuzda olsun, toplum içinde yaşıyoruz. Bireysel davranmayın bu kadar. Ya da bencil davranacaksınız. Bunu bu kadar göstermeyin toplum içinde, öyle söyleyeyim. Sosyal mesajı da verdikten sonra bir de park nasıl yapılır göstereyim. Şimdi geliyorsunuz böyle. Ne sinyal var ne bir şey. Çat diye böyle dönüyorsunuz. Artist bir şekilde. Böyle olmuyor arkadaşlar. Tamam, sen Need for Speed'deki gibi böyle bir artistik parketler falan yapıyorsun ama hani bunlara gerek yok. Biz kapalı otoparktayız. Buraya gelen insanlar biraz daha sakin davranmalı. Dediğim gibi tabelalara bakmalı. Yavaş yavaş park yerini aramalı. Sinyalini vererek dönüş yapmalı. Ben geldim. Solda bir müsait bir yer buldum. Giriş yapacağım Egea'nın yanına. Şöyle geliyorum, açımı ayarlıyorum, duruyorum, sinyalimi veriyorum. Sonrasında beş kilometre hızı geçmeyecek şekilde yavaş yavaş girişimi yapıyorum. Aracı yanınızdaki araçtan referans alabilirsiniz. En azından aynanızı yaklaştırın ona.
Şu an yakın. Tamam diyorsunuz. Çünkü girmeden önce bakabilirsiniz bu aracın duruşu nasıl, kıçı çok dışarıda mı diye. Şöyle bakarsınız girmeden önce. Onu referans alarak, aracın büyüklüklerini de referans alarak bir hesap yaparsınız. Ona göre yanaşırsınız. Şimdi ben geri geleceğim böyle. Geri geliyorum. Ne yapacağım? Dörtlerimi yakacağım. Ne olur ne olmaz. Dörtlerinizi yakmanızda bir sakınca yok. Şu şekilde bırakan arkadaşlar var. Bakın ben şöyle yandan baktığımda Egea'nın stop lambalarını görüyorum. Böyle bir bırakış yok. Aracın yarısı arka koltukları ve bagajı dışarıda şu an. Maalesef böyle bırakan tipler oluyor. Belki benim abarttığım kadar olmasa da bagajı dışarıda kalacak şekilde bırakanlar oluyor. Ya da kendince benim aracım sedan büyük, işte havalara giriyor. O yüzden illaki burada dışarıda kalır diyor. Ama buradaki otoparktaki alanlar sizin sedan araçlarınıza göre de yapılmış. O yüzden hani birininki hatchback küçük, birininki sedan büyük. Sedan dışarıda bırakacak şekilde park etsin, hatchback içeri girsin gibi bir şey yok arkadaşlar. Bu kamyon değil, tır değil. Ne kadar büyük olursa olsun bir sedan araç, bir station wagon araç da burnu ya da kıçı dışarıda olmayacak şekilde giriş yapabiliyor. Yani tekrar göstermek istiyorum. Bir de şöyle yapanlar var. Ben şimdi şöyle göstereyim. Bakın şimdi bu gidiş yönündeyiz. Bir de bu şekilde yürüyüş gidenler var. Bakın böyle gidiyor. Tam yolu ortalıyor. Buradan kendine bir yer arıyor. Karşıdan geleni taktığı yok. Son ana kadar böyle. Ya bir kere bu kadar dardan girerseniz, hani ben şimdi sinyal vereyim. E şöyle dönmeye çalışmanız, sola gireceğim mesela. Zor. Dönüyorum, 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 dönüyorum. Sınırdan döndüm. Gerek var mı buna? Hayır. Gidiş yönünüzden dönün. Rahat dönün arkadaşlar. Böyle uğraşmak zorunda kalmayın. Bu otopark boş olduğu için biraz rahat hareket ediyorum. Ama siz dolu bir otoparkta olacaksınız. O yüzden hem kurallara hem gidiş yönüne dikkat etmeniz gerekiyor. Arka arkaya gelirken aynalara bakmamazlık etmemeniz gerekiyor. Arkanızdaki araca çarpmamak için dikkatli olmak zorundasınız. yirmi kilometre diyor. yirmi kilometreyi geçmiyorum. Zaten bu hızla gitmenize gerek yok. yirmi bile çok fazla. Şu hız. Otopark hızı budur arkadaşlar. Yani şöyle yirmiye bile çıkmıyor. yirmi bu yani. Yok böyle bir şey.
Dönüşlerde sinyalinizi verin. Girilmez denen yere girmeyin. Yani otopark çok zor bir şey değil ya gerçekten. Çıkıştan çıkın, girişten değil. Böyle şeylere girmeyin. Nasıl olsa kimse yok. Hemen şuraya dalayım, uçarım kaçarım demeyin. Bakın yaya yolu var. Yaya yolundan yürüyün ya işiniz bittikten sonra. Adam az önce gelmiş buradan iniyor mesela bak. Ufak bir kaldırım gibi bir şey var. Ha, bunu yapan mühendisi sorgulamak lazım ama buradan bavullarla geliyor. Ben de soldan yukarı çıkmaya çalışıyordum. Döner dönmez bavullu dört kişiyi gördüm. Ezebilirdim. Çünkü döner dönmez gördüm. Yapabileceğim bir şey yok yani. Freni kökledim. Hemen arkamda araba vardı. O da refleksleri iyi olsa gerek durdu. Yavaş gitmeme rağmen kazaya sebebiyet verebilirdim. İnişi de bir gösterelim. Ya iniş. İniyoruz işte diyorlar hani. Bir şey yok diyorlar da burada ufak ayrıntılar var. Şimdi sen geldin ineceksin. Şöyle iniyor bak. Gaza basıyor hemen. Şöyle şöyle. Ya şuradan gelen adam korkuyor bir kere. Yani şurada yol olduğunu düşünün. Lan bu ne yapıyor diye ezecek beni diyor. Frenlemek zorunda kalıyor. E sen iniş yapıyorsun. Senin yavaş gelmen lazım. Halihazırda alt katta olan kişiye gitmesi için izin vermen gerekiyor. Sen bunu yapmazsan hem karşıdaki aracı yani aşağıdaki aracı korkutursun. Bir panik yaratırsın karşı tarafta, öyle söyleyeyim. Yani bir de frene basamazsan bu sefer aşağı doğru yardıracaksın. Ya olur ya frende bir sıkıntı olur. Yokuş aşağı gidiyorsun, bir de gaza basmışsın. Daha da kötü bir duruma gidersin.